Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yalan nedir? Yalanla ilgili ayet ve hadisleri arz etmek istiyorum. Yalanın Kur'an ve hadislerde geçen tabiri, yani yalanın Arapçası kizptir. Kizp kelimesi dilimize aynen girmiştir. Yalanlama manasıyla, tekzip şekliyle kullanırız. Dinimiz yalancılığı ahlaki seyyiye, ahlaki kötülük ve rezilenin en başında kabul eder ve çok şiddetle reddeder. O kadar ki Kur'an-ı Kerim'de küfür bazen kizb ile ifade edilir. Mükezzip yani yalancı, kafir manasındadır. Allah adına yalan söyleyen ve hak kendisine geldiği zaman onu yalanlayan kimseden daha zalim kim vardır? Kafirler için cehennemde yer mi yok? Rum suresinin 32. ayetinde geçen kizb küfür manasındadır. Değerli dinleyicilerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan hırsızlık, zina, içki gibi hakkında had cezası gelen en ağır suçları işleyenlerin bile cennete gidebileceğini belirtir. Fakat yalanı Müslümana bir türlü yakıştıramaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerinden yalanın sayılan bu günahlardan daha çirkin, çok daha alçaltıcı bir cürüm, en bayağı bir ahlaksızlık olduğunu anlamaktayız. Efendimiz aleyhissalatü vesselam müminde her huy bulunabilir, yalan ve hıyanet hariç buyurmaktadır. Kizb yani yalancılık sıdkın yani doğruluğun zıddıdır. Kizb küfrün esasıdır. Yalancılık nifakın birinci alametidir. Yalan kudret-i ilahiyeye bir iftiradır. Kizb hikmet-i Rabbaniye'ye zıttır. Alem-i İslam'ı zehirlendiren ancak yalandır. Alem-i beşerin ahvalini fesada veren yalandır. Nevi beşeri kemalattan geri bırakan yalandır. Müseyleme-i Kezzab ile emsalini alemde rezil ve rüsva eden yalandır. İşte bu sebeplerden dolayıdır ki bütün cinayetler içinde teline, tehdide tahsis edilen yalandır. Bakara suresinin 10. ayetinde mealen ayetlerimizi yalanlayıp durmaları yüzünden onlara pek acı bir azap vardır. İnsanları bilhassa Müslümanları dikkate davet eder. Değerli dinleyicilerim, küfür bütün çeşitleriyle yalandır, yalancılıktır. İman doğruluktur, sıdktır. Bu sırra binaen kizb ve sıdkın ortasında hadsiz bir mesafe var. Şark ve garp kadar, yani doğu ile batı kadar birbirinden uzak olmak lazım geliyor. Yalan çok yönlü ve pek çok yönleriyle tarif edilebilecek bir terimdir. Yalan, herhangi bir kişi veya topluluğu veya kurumu yanıltmak gayesi güdülerek yapılan rol veya doğru olmayan herhangi bir ifadedir. Daha başka bir ifadeyle yalan yanlış, doğru olmadığı bilinmesine rağmen üçüncü birisinin kişi, topluluk veya kurumun doğru olarak algılanmasını amaçlayan bir hareket veya ifadedir. Yalan, bir insanın kendini kandırması, Suçlarını gizlemesi, gerçeklerden kaçmasıdır. Yalan yılan gibidir. Her zaman için zehirli ve tehlikelidir. Adi yalanlar vardır, yeminli yalanlar vardır, resmi istatistikler olarak yalanlar vardır. Yalan aldatmaya yönelik doğru olmayan sözdür. Yalan bulaşıcı bir hastalık, mikrobudur. Bizi bir yerimizden yakaladı mı kemirir durur. Çok çekicidir. Tatlı hayallerle bizi oyalar. Yalan, kişinin gerçeği gizleyip bildiğinin aksini söylemesidir. Yalan, kişinin her duyduğunu söylemesidir. Yalan hakkında bilgi sahibi olmadığı bir konuda kesin biliyormuş gibi konuşmasıdır bir insanın. Mübalağalı konuşmakta da yalan vardır. Yalan, doğru olanın veya doğru bildiğin aksini söylemektir. Yalan münafık alameti ve münafıkların sermayesidir. Yalanlar içinde en şiddetlisi ve muzaafı yalan yere yemin etmektir. Allah'ı yeminle şahit göstererek insanları kandırmak istediği için onun mukaddes adını istismar etmek de ona iftirada bulunmaktır. Yalan bir aldatma veya kandırma biçimi olarak öz ve görünüş arasındaki uyumazlığa dayanır. Yalan daha önceden başkalarını aldatmak için tasarlanmış ve belli bir gayeye yönelik düzenlenmiş beyanlar yalan olarak tanımlanmaktadır. Yalanlar içinde masum yalanlar da vardır. Palavra dediğimiz yalanlar da vardır. Bazı kusurları örtbas etmek için söylenilen yalanlar, karşı tarafı yanıltmak için söylenilen yalanlar, abartılı söz olan yalanlar, halk arasında işkembeden atılan yani hiçbir kaidesi ve hedefi olmayan yalanlar, kafa karıştırmak için söylenilen yalanlar, dezenformasyon için söylenilen yalanlar, aşk yalanları, işlenilen günahlar için söylenilen yalanlar olarak yalanın değişik kaynakları vardır. Yalan söyleyen ancak kendisini kandırmış olur. Yalan söylemek cehennemi göze almak demektir. Yalancılığın getirdiği felaket nedir diye soracak olursanız, insanlar arasındaki ilişkiler sevgi, saygı ve güvene dayanır. Doğruluk ve doğru söylemek toplumu kaynaştırırken, doğru ve dürüstlüğün tersi olan yalan ve yalancılık ise insanlar arasındaki saygı ve güveni, dostluk ve arkadaşlığı ortadan kaldırır. Hakların kaybolmasına, adaletin yerini zulmün almasına sebep olur. Haklının yerine haksız, haksızın yerine haklı geçer. Birçok ocaklar yalan dolayısıyla söner. Servetler mahvolup gider, İnsanlar arasındaki karşılıklı güven, sevgi ve saygı duyguları yerlerini kuşku, kin ve düşmanlığa bırakır. Bu yüzden kanlar dökülür, cinayetler işlenir. Bunun içindir ki atalarımız yalancının bir gün hem de çok geçmeden foyasının yalanının ortaya çıkacağını anlatmak için yalancının mumu yatsıya kadar yanar demişler. Yalancıya kimsenin güvenmeyeceğini anlatmak için de yalancının evi yanmış, hiç kimse inanmamış diyerek yalan ve yalancılığın iyi bir şey olmadığını özlü bir şekilde anlatmışlardır.
O halde insan niçin yalan söyler? Sebepleri nelerdir? Birincisi, model kişilerin yalan söylemesi. Toplumun önünde bulunan insanların yalan söylemesi, insanları yalana sevk eder. İkincisi, insanın kendi özgüvenlerini kaybetmesi. Üçüncüsü, otoriter ebeveynler. Bu tür ailelerin çocukları yalan söylemeyi adet haline getirirler. Dördüncüsü, aşırı beklenti ve haz, dünya turu. Beşincisi, menfaat. Altıncısı, bir inançtan mahrumiyet. Yedincisi, ahiret inancının zayıflığı ve inkarı. Sekizincisi, siyaset kurumları, toplumun genel havası. Dokuzuncusu, yanlış anlaşılma duygusu. Onuncusu, fıtratı bozulmuşluk. Yalan icra edecek kimsenin daha etkileyici olabilmesi için önce kendisini kandırması gerekir. Rabbim yalan söylemekten, yalan işler yapmaktan, yalancılıktan, etrafımızı yalan söylediğimizden dolayı dostlarımızı kaybetmekten, her şeyden önemlisi ahirette mahkeme-i kübrada Rabbimize hesap verirken yüzümüzün asık olması, hesabımızı verememek, kul haklarıyla ahirete gitmekten Yüce Rabbim bütün inananları, dinleyicilerimizi muhafaza etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.